Değerli öğrenciler merhaba. Periyodik Sistem Test 2 soru 3. Aşağıda tabloda bazı grupların özel isimleri verilmiş. 1A grubu alkali metal, 2A grubu toprak alkali metal, 7A grubu halojen, 8A grubu ise soygazmış. 6. periyot elementleri olan sezyum alkali metaller grubunda, yani 1A grubundaymış. Baryum toprak alkali metaller grubunda, yani 2A grubundaymış. Astatin halojenler grubunda, yani 7A grubundaymış. Radon ise soygazlar, yani 8A grubundaymış. Buna göre bu elementin atom numaraları arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bu elementlerin hepsi aynı periyotta. Yani kaçıncı periyotta? 6. periyottalar. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildiğinde atom numarası artar. Yani en sağda yer alan elementin atom numarası en büyüktür. Bu elementler arasında hangisi en sağda yer alıyor? 8A grubunda bulunan radon, atom numarası en büyük olan element. Sonra astatin yani AT. Sonra baryum ve atom numarası en küçük olan element de sezyum diyebiliriz. Buradan yola çıkarak bizim doğru cevabımızın B seçeneği olduğunu söylememiz gerekiyor.